Mehdi talebesi olmak mı daha zor yoksa Hızır talebesi olmak mı?
Yani Hızır talebesi olmak tabii mangal gibi yürek gerektiriyor. Çok zor. Hızır'ın talebesi. Hızır'ın yani o makamı nasıl kaldırıyor? O da tabii çok şaşırtıcı. Allah'ın hikmeti. Yani tarifi mümkün değil. Yani genellikle sekarat halinde, çoğu zaman sekarat halinde. Ama tabii ona göre yaratılmış bir varlık. Yani öyle olunca normal. Bozatlı Hızır denir. Genellikle hep atıyla gezer.
Evet.
Duman halinde geziyor aslında gezerken. Bozatlı Hızır, evet, duman halindedir. Can istediğinde o şekillenir. Şekillendiğinde de genellikle devlet yıkmak, devlet kurma konularında şekilleniyor. Ama genellikle yüzünde bir maskesi oluyor. O duvar kabartma rölyeflerde var o. Var mı? Gösterebiliyor musun?
Bakalım.
Yani 12.000 yıllık kaya resimlerin tamamında var. Yani 1000 yıl önce, 2000, 3000, 4000 yıl, 5000 yıl, 6000 yıl, 12.000 yıl öncesine kadar var. Hep aynı şahıs. Elinde kovası, elinde çam kozalağı, bir baldırı açık. Mesela başında maskeyle görüyorsun. Elinde mutlaka o kovası var. Oradaki bir görüntü var ya karmaşık. Biraz bir geri gelsene. Bir daha.
Hangisiydi acaba?
Neyse sen devam et. Bak hepsinde o elinde o kova var.
Hepsinde pazubent var demiştiniz.
Evet, kollarında bir saat gibi bir şey var. Bir alet var, öyle diyelim. Her iki kolunda da oluyor.
Tek ayağı dize kadar açık.
Efendim?
Tek ayağı dize kadar açık böyle.
Evet.
Bu kabartma, bu heykeller yaklaşık 12 bin yıl öncesine kadar gidiyor. Ama her dünyanın her yerinde var. Bak dünyanın her yerinde var. Ve her dönemde var.
Evet.
Yani 12 bin yıllık dönemin her döneminde var ve her ülkede var. Hep aynı şahıs.
Bu üç kova sembolü Göbekli Tepe'de 12.000 yıllık kalıntılarda. Etrüsk medeniyeti milattan önce 800-600. Bu yine Göbekli Tepe 12.000 yıllık. Mayalar dönemine ait. Mezopotamya,
Bak hepsinde kova mutlaka var elinde.
Meksika, Mitanni Krallığı milattan önce 1350. Lübnan, Mısır medeniyeti milattan önce 650-350. Sümerler döneminden. Yine Sümerler döneminden. Bu Meksika'daki Tolek medeniyeti. Urartular. Ve bunlar bizim sınırlı sayıda gösterdiklerimiz, daha birçok var.
Hep aynı şahısla karşılaşıyor.
Evet.
Kim karşılaşırsa aynı şahısla karşılaşıyor.
Evet.
Adamlar ne gördüyse onu yapıyorlar. Aynısı. Bu kovanın içinde ne oldu? Bir konu. Kovaya neden kozalağı batırıyor? Bu bir konu. Neden kozalağı insanların ensesine değdiriyor? Bu da ayrı bir konu. Neden yüksek bir yerde yapılıyor bu uygulama? Bu da ayrı bir konu.
Elektriğe karşı çok yoğun tedbir alınıyor. Alnında ve başında havaya doğru. Yani paratoner tarzı iki uçlu cisimler var, metal. Ve kollarında da yine elektriğe karşı metal pazubentler var. Ve bileklerinde de yine bu tip koruyucu sistemler var ve ayaklar çıplak. Yere basarken çıplak, yani ayak bileği, ayağı dizden itibaren çıplak oluyor. Mesela şu resimdeki görüntü DNA'nın şifre yapısıyla aynı. Bu da şaşırtıcı. Yani zaman zaman balık şeklini alması, zaman zaman kartal şeklini alması. Bu konular sonra daha geniş değerlendireceğiz. Şimdilik bu kadar. Ama aralarında binlerce yıl fark var. Bak, 1000 yıl, 2000 yıl, 3000 yıl, 4000 yıl, 5000 yıl, 6000 yıl, 7000, 8000, 9000, 10.000, 11.000, 12.000 yıl. Ve dünyanın bütün ülkelerinde aynı heykel. Aynı kabartma. Ve aynı saç modeli, aynı şey. Yani bunda bir fevkaladelik olduğunu tarihçiler, bilim adamları görmesi gerekiyor. Anlamazdan geliyorlar. Ve her yer, dünyanın her tarafı bundan dolu. Hintler, Asur, Peru, Meksika, Mezopotamya, Sümer, Mısır, bütün medeniyetlerde var. Ve birbirine hiç alakası olmayan yerler bunlar.
Birebir aynı.
Tabii. Hepsinde o masonik tekris töreni var. Mesela Göbekli Tepe'de de o mabet gibi görünen taştan yaptıkları şey klasik mason mabedi. Klasik. O taşın şekli, o T şekli de klasik mason işaretidir. Her devirde mutlaka yüksek kulede görüşme yapıyorlar. Gece 3-4 gibi yapıyorlar görüşmeyi.
O kozalağı ensesine değdirdiğinde o adamlarda ne oluyor? O da ayrı bir konu. Yani nasıl bir görüntü alıyorlar, neyi görüyorlar ve ondan sonra bu adamlara ne anlatıyor bunlar? Bu da ayrı araştırılması gereken bir konu. Veyahut anlatılması gereken bir konu diyelim. Ama şu an değil tabii.